Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere sıkça karıştırılan kelimelerle ilgili 4 tane daha kelime eklemek istiyorum. Bu kelimeleri daha öncesinde başlamıştım, hatırlıyorsunuz. Words easily confused başlığı adı altında sıkça birbirine karıştırılan, yakın olan ama anlam olarak aslında ayırt edilmesi gereken fiiller, isimler, sıfatlar, farklı farklı kelimelerimiz vardı. İşte bunlardan 4 tanesini daha sizlere seçtim. Birbiriyle alakalı olmasına rağmen neden dikkat etmemiz gerekiyor? Şimdi göreceksiniz. Evet, ilk kelimemize başlayalım. Compensation. Arkadaşlar bu kelime tazminat anlamına gelip parayla ilgili bahsettiğimiz zamanlarda iş hayatında, çalışma hayatımızda, özel hayatımızda birbirine kelime olarak karıştırmamamız gereken ama para kökenli kelimelerden bir tanesi. Tazminat anlamında kullandığımız bu kelimeyi örnekten de şöyle görelim. After the accident, kazadan sonra Susan made a compensation for injury. Bakın bu kazadan sonra bir tazminat davası açması, tazminat alması, tazminat elde etmesi, get fiiliyle de görürsünüz. Compensate fiilin köküdür. Yani ben onu kompanze edebilirim diye bazen Türkçe'ye de geçtiğini görürsünüz. Bunu nasıl kompanze edeceğiz? Bakın bunu nasıl kompanze edeceğiz diye Türkçe'de kullanılan, iş hayatında karşımıza sık sık karşımıza gelen, ticaret hayatında da hukuk hayatında da kompanze etmek, nasıl telafi edeceğiz, biz bunu nasıl tazmin edeceğiz dediğimiz fiil kökenli halinde compensate. For example, how you can compensate, nasıl tazmin edebileceğin. Bakın ya da how can you compensate this? Bunu nasıl tazmin edebilirsin? Bunu nasıl telafi edebilirsin şeklinde fiil olarak da karşımıza çıkabilir. Bu şekilde isim olarak da karşımıza çıkabilir. Buradaki kelimemiz ise alimony. Alimony, nafaka dediğimiz kelimemizdir. Yani klasik bildiğimiz, başka da bir anlamı yok zaten. Evliliklerden sonra eşlerin birbirlerine uygun olan bir şekilde hangisinin yapılmasına karar verildiyse bazen kadının erkeğe, bazen erkeğin kadına nafaka ödemesi durumunda kullandığımız kelimedir. Bakın örnek cümlemizde de He doesn't need to pay alimony after their marriage ends.
Bunlar mesela bir anlaşma yapmışlar bakın. Ödemek zorunda değil, ödemesine gerek yok. Yani pay alimony şeklinde kullanabiliyorsunuz. Bu tür bir nafaka istememiş kadın ya da adam. Evet, burada kadın. O yüzden de adam ihtiyacı yokmuş. Ödemek zorunda kalmayacakmış. Onların evlilikleri bittiği vakit. Bittikten sonra ödemeyecek. Ya da tam tersini işte ödemek zorunda. Mesela bunu o zaman pasif de yapabilir miyiz? Tabii ki yaparız. Bu sonuçta bir kelime ve bir isim olarak şu an karşımıza çıkıyor. Pay alimony dediğimizde nafaka ödemek diye karşımıza çıkıyor. O zaman biz şöyle diyebilir miyiz? Alimony must be paid by him for 30 years. 30 yıl boyunca ödenmek zorunda. Mesela böyle bir hüküm verilmiş olabilir. O yüzden nafaka ödenmeli diye pasifleştirdiğinizde bu ismi yine cümlemizin başında da görebilirsiniz. Pay alimony diye fiil olarak da karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Bu da isim haliydi. Bu da isim hali. Bu tarafta ise şu kelimeyi pek çok arkadaşımız zaten aşina olduğuna inanıyorum. Aslında fine kelimesi sıfat olduğunda tabii ki iyi, hoş, güzel, sağlıklı, sıhhatli anlamına gelmekte. I'm fine diyoruz mesela. Ama burada o değil. Burada isim olarak karşımıza çıktığında arkadaşlar çok yaygın bir şekilde ödediğimiz o trafik cezaları işte bir para cezasıdır. Ya da işte bir para cezası ödemek zorunda kaldığınız herhangi bir olayda kullanmanız gereken kelime fine kelimesidir. Bakınız örneğe. Ashley got a fine, had a fine, received a fine. Bakın bunlar olabilir hep. Has to pay fine. Bakın ödemek zorundadır. Had to pay fine. Ödemek zorunda kaldı. Ya da bir ceza aldı. Para cezası aldı. Ashley got a fine for niçin almış bakın. Exceeding the speed limit. Aştığı için, hız sınırını aştığı için. When she was driving to work. İşe giderken bu hız sınırını aştığı için ceza aldı, ceza yedi deriz bakın biz. Ceza yemek, o yüzden onu mesela Türkçe düşünüp o şekilde bir tercüme yapmamalısınız. Yemek kelimesiyle asla ve kat'a birlikte gördüğümüz bir fiilimiz, bir sıfatımız, bir ismimiz değildir bu. O yüzden arkadaşlar a fine, bakınız zaten isim olduğunu buradan da anlarsınız. Çünkü mesela Ashley is fine deseydim, Ashley iyi, hoş, güzel. Sıfatın önüne çünkü e ya da n almıyor. Ama burada bakınız get a fine fiilini got a fine olarak çekimlemişiz ve bir isim olduğundan mütevellit bunun para cezası demek olduğunu anlamamız gerekiyor. Ve severance pay. Severance Kıdem tazminatı dediğimiz, işten çıkarıldığı durumda insanların ya da işten çıkarılma durumu olmasa bile işten ayrılma, yani ilişkimizin kesildiği zaman elde ettiğimiz kıdem tazminatına, kıdem ödemesine işte arkadaşlar severance pay ya da mesela get fiiliyle de kullanabiliriz bunu. Receive fiiliyle hemen şuradaki örnekten düşünüyorum. Bakın receive fiiliyle kullanmışım zaten burada. After he was fired. Yani illa kovulmaması gerekmiyor. Yani orada bir yanlışlık olmasın. Örnek sadece öyle verdim. Kovulduktan sonra, işinden ilişiği kesildikten sonra diyelim, biraz daha kibar olsun. He received a severance pay. Bakın severance pay kıdem tazminatı demektir. İlişkimiz kesildiğinde, yani karşılıklı bir fesih durumu da söz konusu olabilir ya da bir işten çıkarılma durumu olabilir. Sonuçta ilişkimiz kesildiğinde işveren tarafından işçiye ödenen ayrılma ödeneği. Heh, aynen. Böyle mesela kıdem tazminatı kelimesinin yanı sıra bunu böyle işten ayrılma ödeneği diye de karşımıza çıktığını görebilirsiniz. Hemen şöyle bakalım. Compensation, tazminat, alimony, nafaka, fine, para cezası ve severance pay, işten ayrılma ödeneği, işten çıkarılma parası, kıdem tazminatı olarak karşımıza çıkabilir. Arkadaşlar bu tür kelimeleri kullanırken doğru seçmek gerekiyor ve şu anda zaten profesyonel sözlükler dolayısıyla biz hemen bir şeyleri çevirirken, yazarken zaten orada yani kıdem tazminatı yazıyorsunuz, çıkıyor. Ama hani biz vocab dağarcığımızı arttırmaya çalışıyoruz ya, işte birbiriyle alakalı kelimeleri bazen aynı anda ve birbirinden hem aynı anda öğrenerek hem de ayırmayı görerek öğrenirseniz kafanızda çok daha rahat bir kodlama söz konusu olacaktır. Ben kelime öğrenimiyle ilgili de bu konuda bir video zaten hazırlıyorum çok yakın bir zamanda. Kelime öğrenimiyle ilgili neler düşünüyorum? Kelime öğrenme sürecinde aslında yapılması gerekenler nelerdir ama bizim yaptığımız şeyler nelerdir? Hatta böyle bazı merak eden arkadaşlarım da oluyor. O yüzden çok çok böyle müthiş sevmesem de kendimden bahsetmeyi, bu öğrenme serüveninde arkadaşlarıma katkısının olacağına inandığım için kendi süreçlerimden de bahsedeceğim. Deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. Bu konuyla ilgili hani belki birilerinin kafasında çığır açıp onun öğrenmesine kolaylıklar sağlayabilirim. Şimdilik birbirine karıştırmamanız gereken yakın anlamlı ama aslında oldukça farklı olan kelimeler videomun sonuna gelmiş bulunuyorum. Bir sonraki dersimizde tekrardan sizler için yeni yeni kelimeleri seçiyor ve özenle öğretiyor olacağım. Şimdilik hoşça kalın.